La oğlum biz nereye düştük la? Nereden bileyim la? Anne korkuyorum la. Oğlum korkmana gerek yok. Burada 1 dolarlık güvenli labirent ev var. Burada da 1000 dolarlık güvenli labirent ev. Anne zengin mi olacağız la? Aa! Öyle de atarım seni. La oğlum manyak mısın la, sen zengin olacaktık.
Allah bismillah, zombiler ne işiniz var sizin burada?
Allah Creeper senin ne işin var?
Çocuklar, beni insanlar bu hapse attı, kurtarın beni.
Kucak mı la?
Kurtarın la.
Kucak mı la?
Kurtarsanız la, yoksa patlarım ha.
Dur dur patlama. Anahtarı bulunca kurtaracağız seni, söz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güvenli labirent evlerimiz burada. Sizler de kapışabilmemiz için şu anda videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Aynen öyle arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Bak şu an kontrol ediyorum. Herkes videoyu beğenmiş, abone olmuş. Güzel. Dur ben de kontrol edeyim. Herkes videoyu beğeniyor, abone oluyor. Güzel. O zaman başlayabiliriz. La Creeper, sen burada birazcık sabredeceksin, tamam mı la?
Ana ben sabredemem de patlarım, bum.
Patlayacak la bu. La yok la oğlum, ne patlaması la, bu dalga geçiyor.
Yok la vallahi dalga geçmiyorum.
Oğlum birazcık sabret la, anahtarı bulunca kurtaracağız işte.
Tamam abi.
İyi o zaman kal sen orada. Şimdi ilk olarak küçük zombinin güvenli labirent evini tanıtarak başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi güvenli labirent ev malzemeleri ve burada da küçük zombinin güvenli eşyaları var. Dokunma lan onlara. Tamam lan tamam, dokunmuyorum. Hiçbir şey almadım ki oğlum. Ana kızmana gerek yoktu. Şimdi labirente girdik. Ana nereden gitsem la? La oğlum orası yanlış yer la. Ana yanlış yer mi la bura? Yo vallahi düpedüz gidiyorum şu anda. Aha da eve ulaştım. Gördüğünüz gibi küçük zombinin güvenli labirent evi ilk katı burası. Ve ikinci katta gizli hazine var. Sakın dokunma la ona. Tamam la tamam, dokunmuyorum. Arkadaşlar sizler de gizli hazineyi açabilmemiz için videoyu başından sonuna kadar izliyorsunuz. Videonun sonunda gizli hazineyi açacağız. Eyvallah açacağız la. Videoyu sonuna kadar izleyin de yoksa gizli hazineyi göremezsiniz. Eyvallah göremeyiz, o yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Gördüğünüz gibi küçük zombinin güvenli labirent evi bu şekildeydi. Zaten benimkisini göstermeye gerek yok. Tıpatıp aynısı ama daha zengin olanı. Sen zengin misin? Hele zenginim, ne oldu ki? Hiç, ben de zenginim.
Aferin sana, o zaman evini güvenli hale getir.
Vız ben bir arayayım abi, sokayım mı size?
Ana arı sen bizi görünmez yapıyorsun da git de buradan.
Gitmeyeceğim de görünmez yapacağım sizi.
Anne bu bizi görünmez yapıyor la. Ana sen görünmez oldun ne la oğlum, gitsene la.
Vız gitmeyeceğim de gitmeyeceğim. Ana kaçıyorum da kaçacağım.
Öyle de kaçarsın işte. Oğlum hadi labirentini güvenli yap. Tamam ama ilk önce ben sana kopya çekeceğim. Ne kopyası oğlum, işine bak. Tamam tamam, şaka. Aferin sana. O zaman bizler de hemen labirentimizi güvenli hale getirelim. Şimdi sandığı açıyorum ve gördüğünüz gibi güvenli labirent malzemelerimi alıyorum. Sen benden kopya çekiyorsun. Lan oğlum ne kopyası la? Lan nereye gittin? İçerideyim la. İyi o zaman sen içeride labirentini tamamla. Ben de şu güvenlik malzemelerimi alayım. Gördüğünüz gibi bu seferkinde eşya yok. Niye yok? Çünkü eşyaya gerek duymadık. Ana yoksa eşya koysa mıydık la? Ne bileyim la ben vallahi eşya koymadık işte. Şimdi lazerleri ilk olarak koymayacağım. İlk olarak kamera sistemi koyacağım. Gördüğünüz gibi bu kameralar küçük zombi geldiğinde düt düt diye çalacak. Anne kamera mı koydun sen? Hele kamera koydum da diki. Vallahi kamerada mükemmel durdu. Şimdi buralara diken koyacağım. Gördüğünüz gibi küçük zombinin işi zor ve benim de işim zor. Ana bu ne la böyle? Aa, ölüyorum lan. La oğlum dikenim ölüyorsun. Yok la yok, ne diken ölmesi. Oğlum ben zombi babayım, hiç diken ölür müyüm? Dur la, yoksa ölür müyüm? Yok la ölmem. Değil mi la, ölmem. Doğru, ölmem. <laughs> O zaman dikenlerimi koymaya devam ediyorum. Şimdi dur. Burayı da diken koyayım. Şuraya da, buraya da, buraya da. Tamam. Buraları vallahi dikenle doldurduk. Gördüğünüz gibi küçük zombinin işi çok zor. Ne işim zor mu? Lan oğlum zor dediysem zor la. Dur bakayım. Şimdi şuralarda Allah dikenler koyuyorum da. Ana öleceğim la ben. Ölme la. Tamam la tamam, ölmüyorum. Şimdi dur. Buralara diken koydum da Allah. <laughs> O dikenler canımı bayağı bir acıttı. Şimdi bu lazer sistemini acayip zorlu yapacağım. Siz bile şaşırıp kalacaksınız. Habire bana kolay yapıyorsunuz diyorsunuz ama kolay yapmayacağım. Şimdi göreceğiniz, bakın. Buraya ilk lazerimi koyacağım. Buraya da ikinci lazer. Buraya 3. Buraya 4. Allah, dördüncüyü <laughs> yanlış koyduk. Buraya da 4 koyacağım ama bir koyamadım. Tamam koydum. Şuraya da 5 olsun haydi. Şimdi bu lazer sistemini şu şekilde tamamlayacağım. Gördüğünüz gibi toplamda kaç lazerim var la benim? 2, 4, 6, 7 lazer. Şimdi bu 7 lazeri şöyle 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 koyacağım. Sen lazerci misin? Hele ben lazerciyim. <laughs> Lazerci olmaya çalışıyorum daha doğrusu.
Tamam, burayı da bir tane koy. Ondan sonra şuraya bir tane. Şuraya da bir tane koyarsam Allah ölüyordum az daha. La oğlum ölmesene. Ölmüyorum la, ne oluyor la? Ana küçük zombi ne işin var senin burada? Ana ziyareti geldiğimde ne yapıyorsun? Ana ne de bileyim la, bir şeyler yapıyoruz işte Allah. La oğlum öleceğim, kurtar beni. La oğlum seni nasıl kurtarayım? Kurtarsana oğlum işte. Tamam ne tamam kurtaracağım. Oğlum seni kurtarmaya ihtiyacım yok la. Ben kendi kendime kurtulurum. Hua! Ana kurtuldun mu la? La kurtuluyorsun. Dur la, daha kurtulamadım. Hua! Tamam kurtuldum. Allah, bu lazer sistemi acayip güçlü oldu. Şuralara da diken koyacağım. Sen hiç gireme. Ana girmeme izin vermiyor mu la? Lan oğlum girmene izin vermiyorum da buradan. Gitmeyeceğim la. La oğlum gitsene. Gidiyorum la. Git la. Ana dikene bata bata gidiyor valla. Ne çok diken koydun ne buraya? Koydum işte. Şimdi şuralara birazcık daha diken koyacağım. Tamam. Gördüğünüz gibi tuzağımız hazır. Şimdi buradan çıkacağım ama bir türlü çıkamadım. Tamam. Şimdi dışarıya birazcık lazer sistemi koyabilir miyim diye düşünüyorum ama dışarıya lazer sistemi yerine fan koyacağım. Gördüğünüz gibi bu fanlar küçük zombinin girmesine izin vermeyecek de Allah, bu ne böyle? Tamam, bu fanlar birazcık <laughs> zorlu olmuş olabilir. Gördüğünüz gibi fanlarımız şu anda çalışıyor ama bir kontrol edelim. Evet. Gördüğünüz gibi fan beni ittiriyor. Anne sen fan mı koydun? Hele fan koydum. Şimdi buradan çıkacağım ama nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Dur. Buradan çıkarım herhalde. Aynen ama dikene bata bata gidiyorum şu an. Allah oğlum kurtarın beni lan, ne çok diken var burada. La oğlum niye o kadar çok diken koydun da baksana bana. Anne sen ne yapıyorsun lan oraya? Girişi engelliyorum. Niye? Çünkü sen girme. Ana niye ben girmeyeyim la? Girme işte. Tamam la tamam girmeyeceğim. La Creeper sen patladın mı la yoksa?
Yok abi patlamadım da kurtardın artık beni.
La oğlum anahtarı bulamadık ki, anahtarın yerini söyle.
La anahtar yok ki.
Nasıl yok?
Basmaya yok işte, bulun.
Ana nasıl bulacağız? Oğlum sen orayı mı yapıyorsun la? Hile burayı yapıyorum, beğendin mi? Hele beğendim, yapmaya devam et. Ben de çünkü yapmaya devam edeceğim şimdi. Evimizin iç kısmı bitti, labirent de bitti. Artık dış kısmını yapacağım. O halde başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi dış malzemelerimiz burada. Şimdi buradan dikeni alacağım, bunu alacağım. Ve burayı gördüğünüz gibi artık engelleyeceğim. La oğlum benden üzülme la. Ana yanıyorsun la sen. Yanmıyorum la. Harbiden de yanmıyormuş galiba, yanlış gördüm.
Ama o yanıyordu değil mi la? Yanmıyordum la. Yanıyordun la. Yanmıyordum la. İyi oğlum iyi. Senin dediğin gibi olsun. Şimdi buralara engelleyicilerden koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu engelleyiciler sayesinde küçük zombi buraya adımını atamayacak ama bir türlü koyamadım bir türlü. Tamam. Koydum. Gördüğünüz gibi artık mükemmel engelleyiciler koyuyorum da Allah kendimi engelleyeceğim az daha. Lan oğlum kendini niye engelliyorsun? Lan oğlum engellediğim falan yok. Tamam. Burası güzel oldu mu? Daha doğrusu olmaya başladı da ana bir böyle yukarıda takılı kaldım. Tamam. Gördüğünüz gibi engelleyiciler düpedüz çalışıyor mu? He vallahi çalışıyor da Allah elime <laughs> yanlışlıkla bir tane aldım, onu da şuraya koyayım, tamamdır. Lan oğlum bu engelleyiciler var ya, süper oldu da süper. Anne benden üzülüyorsun, benden üzülüyorsun. Lan oğlum senin üzülmüyorum, tamam. Gördüğünüz gibi burası bitti. Şimdi icik de lav koyayım, sonuçta girmesi kolay olmasın. Şimdi şuraya bir tane lav koyacağım da lavı da koyamıyorum. Bu ne böyle ya? Vallahi lav <laughs> koyamıyorum şu an. Ama kenarlarına kenarlarına koyabiliyorum. Tamamdır. Şuraya da bir tane lav koyduk mu bu iş bitmiştir. Gördüğünüz gibi benim güvenli labirent evim hazır. Seninkisi hazır mı la? Hazır la. Hazır mı la? Hazır dedim ya la. O zaman oğlum dışarıya geldi. Artık senin yerini test edeyim. Tamam ne bitti geliyorum. Zila bitti geliyorum. La oğlum koşa koşa geldin la, aferin sana. Anne dikenler batıyor bana la, kurtarın beni. La oğlum seni biz nasıl kurtaracağız la, dikkatli ol. Ana burası valla çok dikenli oldu, geçinilmez oldu. Şimdi ilk olarak ben senin güvenli labirent evine gireceğim, tamam mı la? Tamam la. O zaman ben gidiyorum. Den den de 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 den den. Anne sen nasıl geçtin oradan? Geçtim ya la, ana niye bana vuruyorsun? Vurmayayım mı? Vurma la. Allah buranın her yeri diken olmuş. Ana bu ne belli çok zorlu yapmışsın. Yapamayacaksın da yapamayacaksın. Öyle de bir yapacağım ki sen bile şaşıp kalacaksın. Allah bu ne belli burayı da lazer koymuş Allah. Oh, lan oğlum burayı ne yapmışsın? Sürpriz oraya fan koydum. Sen var ya sen bittin la. Ana ben burayı nasıl yapacağım? Dur şu lazeri kırayım. La hile yapıyorsun. Ne hilesi la? Lazeri kırdım sadece. Lan oğlum sen burayı acayip yapmışsın Allah. Tamamdır. Hazineye ulaştım. Allah hazineyi de kameralamış dikenliymiş. Hazineye dokunma. Dokunacağım la. Aha hazine. Allah bir sürü araba çıktı. Oğlum bu arabalar artık benim. La arabalarımı ver. Vermeyeceğim la. Bundan sonra benim ana. Kaçıyorum la kaçıyorum. Allah yanıyorum la. La kurtarın da beni ana ölüyorum. Anne arabaları bölüşek mi? Bölüşmeyek la. Bölüşek la. Tamam la tamam bölüşek. Al sana iki tane araba.
Anne bunlar benim mi bundan sonra? Hele senin de bir türlü söylemedik gitti, tamam. Şimdi buradan kaçış vakti. Allah <laughs> canım da bayağı bir azaldı şu anda. Buradan nasıl çıkacağım? He, tamam buradan çıktım, güzel. Şimdi kazandığım arabaları test etme zamanı. Görüyorsunuz buradan iki araba çıktı. Anne arabaları getireyim mi la? Getir la. Şimdi burada görüyorsunuz Chevrolet var. Burada Volkswagen var. Böyle güzel bir araba çıktı. Ana sen ne çıktı la? La bana Lamborghini çıktı la. Ne öyle uçuyorum. La oğlum dikkatli ol. Burada da görüyorsunuz polis arabası çıktı. Allah polis mi olacağız la? Hile polis olacağız, araba bundan sonra benim. Aferin sana. Bundan sonra o senin olsun. Oğlum gel arabadan in. Tamam mı tamam indim. Gel şimdi takip et beni. Şimdi de sen benim güvenli labirent evime gireceksin. Tamam mı la? Tamam la. Tamam mı la? La tamam dedim ya la.
La abiler hızlı olun da burada patlamak üzereyim.
Oğlum Creeper sen de sakin ol la, orada kal. Geleceğiz birazdan. Hadi oğlum. Benim güvenli labirent evime gir. Tamam o zaman başlıyorum. Başla bakayım. O zaman da ne. Oğlum ne yapıyorsun la? Bir şey yapmıyorum lan, ne burası çok kolay. Lan oğlum neresi kolay Allah. Tüm dikenlere bata bata gidiyoruz şu an. Lan oğlum nasıl yapmışım burayı? Öyle de yaparım işte. Aha da bakalım burayı nasıl geçeceksin? Gideceğim ki lan ne oluyor? La oğlum sen orayı nasıl geçtin? Ben proyumla geçerim. Lan oğlum orayı geçemeyeceksin. Ha, geçtim. Sen var ya sen bittin. Oh! Tamam birazcık canım yenilensin ya da yenilenmesin. Şuradan atlasam bir şey olur mu? Şuradan eşeğiyle. Ana taktik buldum la. Nasıl buldun la? Ben bulurum la. Hadi bakalım çıksın gizli hazineyi, ben burayı kıracağım. Anne hile yapıyorsun. Yok lan yok, ne hilesi. Kendi güvenli labirent evimi <laughs> kırdım valla. Ay sana para. Allah zengin olduk, görüyorsunuz mu la? Vallahi bir sürü paramız olduk. Oha! Oo, sandığın içinden çıkana baksanıza hazine çıktı. Bundan sonra bu hazine bizim mi la? Hele bizim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizler de videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.